Ulan Cemal kesmiş olsun.
Sağ olasın temelimizi.
Ulan ne oldu bu hamsi kafana?
Sorma ya, karakoldan geliyorum.
Ne ulan karakol mu?
Ya devamlı gittiğim bir doktor vardı.
Ee?
O kafa attım, karakolluk oldu.
Ne doktora kafamı attı?
He.
Ulan sen manyak mısın? Hakaret mi etti sana?
Yok yok, hakaret etmedi.
Ulan o zaman doktora niye kafa attı?
Ya geçen gün bana bir ilaç verdi.
Ee?
İlacın kutusunun üstüne beklenmedik bir etki görüldüğünde doktorunuza başvurun yazaydı.
Nasıl?
Gel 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 gel. Getirdin mi hesapları? Bu hesaplarınla banka hesapları birbirini tutmuyor.
He, tutmuyor.
Ye.
Anlamadım.
O hesapların hepsini yedireceğim sana. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Gel bakayım gel. Hesapları iyi tutur musun?
Elə tuturam, elə tuturam.
Açığımız yok he mi?
Hiç yok.
Ver bakayım hesapları.
Buyurun.
Ve bu hesapları yufkanın üzerine niye yazırsan?
Yemesi kolay olsun diye.
Ne?
Efendim bakın kaynana korkusu insana neler yaptırabiliyor. İzleyelim. <laughs>
İyi günler beyefendi.
İyi günler memur bey.
Beyefendi, hız limitini aştınız. Size ceza yazmak zorundayım. Ehliyet ruhsatınızı verin lütfen.
Ula sen beni tanımadın galiba.
Yo, tanımadım. Siz beni tanıdınız mı?
Ula ben mi seni tanıyacağım, sen mi beni tanıyacaksın? Zaten tanısan o cezayı yazmazdın bana.
Eğer siz de beni tanısaydınız arabanızı öyle hızlı kullanmazdınız. Ben trafik polisiyim.
La bilirim la trafik polisi olduğunu. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kimsin sen kardeşim?
Ben milletvekiliyim. Eğer bana ceza meza yazarsan seni şarka sürerim.
Olsun. Ben görev yaparım. Görevimi orada da en iyi şekilde yaparım. Size ceza yazacağım.
Ula bak sürerim diyorum ha.
Türk bayrağının dalgalandığı her yerde görevimi yapma hazırım. Nereye isterseniz sürün. Hadi ehliyet ruhsatınızı verin.
Ula sen evli misin?
Evliyim.
Kaynanan var mı?
He, vardır.
Hayatta mı dur?
Hayattadır.
Sen lan mı yaşay?
Yok, o memlekettedir. Rize'de.
Rize'de he?
Rize'de. İyi de bunları bana niçin soruyorsunuz ki?
Ula eğer bana o cezayı yazarsan seni Rize'ye süreceğim.
Şey, sayın vekilim, kusura bakmayın, bir yanlışlık oldu. Buyurun efendim, gidebilirsiniz. İyi yolculuklar efendim.
<laughs> Öyle akıllı ol. Alırım aklını.
Ula sen ne biçim adamsın?
Ne oldu ki baba?
Ula daha ne olacak he? Sen zeki uşak idin, beni hayal kırıklığına uğrattın.
Ne ettim ki?
Ula sabahleyin kalktım karnının vaziyetini gördüm. Hepsi zayıf.
E, niye kızıyorsun ki baba?
Ula nasıl kızmayayım? Sen her sene birinci kalıyordun. Bu yıl aldığın kırıklarla sonuncu olmuşsun herhalde.
İyi de baba. Her sene sen mi sevineceksin? Bir sene de başka babala sevinsin da. Hem bu kadar kendini düşünme. Çok ayıptı vallahi.
Nasıl?
Efendim, en iyi ilaç çevrenize attığınız gülücüklerdir. Güneydoğu'dayız.
Hayırlı işler kurban.
Sağ olasın hemşerim, buyur.
Valla sizin halları çok methediler.
Ha öyledir. Halılarımız yurt dışında bile biliniyor.
Yok valla bana yurt içinden birisi söyledi.
Vay.
Neyse. E, hallarınız çok kaliteliymiş ve kesinlikle leke tutmamış.
Ha öyledir.
Peki kahve lekesi?
Tutmaz.
Süt?
O da tutmaz.
Şeker?
Kesinlikle.
Ula peki kan lekesi tutar mı?
Kan lekesi de tutmaz. Yok bir şey merak ettim, onu soracağım. Bunları niye soruyorsunuz?
Kaynanamla dün gece bol şekerli sütlü kahve içerken bıçaklamak suretiyle öldürdüm de. Onu çaktırmadan evden çıkarabilmek için sizin hallara sarmak en mantıklısı geldi.
Vay.
Komiserim, bu adamı hırsızlık yaparken yakaladık.
Tamam memur bey, sen çıkabilirsin. Ula gene sen mi benim karşıma çıktın he? Ula sen benim karşıma çıkmaya utanmıyor musun?
Ne oldu, ne ettik ki komiserim?
Ula daha ne yapacaksın? Milletin malini çalıyorsun.
E herhalde keyfimizden çalmayırız komiserim. İhtiyacımız var da çalayırız da.
Yahu kardeşim, hırsızlık yapacak yere gidip çalışsana.
E çalışıyoruz ya işte. Hey ciddi komiserim, bu hırsızlık ne kadar zor bir sanattır, sen bilmezsin hoş.
Allah Allah. Yahu kardeşim sen ne arlanmaz adamsın he? Sen ha bu karakola iki günde bir gelmeye utanmıyor musun?
Ne utanacağım? O kalırsa sen her gün geliyorsun.
Nasıl?
Efendim, acaba ülkemizde tedavi görmeyen deli sayısı kaçtır? İzleyelim.
Doktor bey, doktor bey. Felaket bir şey oldu.
Ne oldu oğlum?
Hastahanadan yirmi tane deli kaçmış.
Ne? yirmi tane deli mi kaçmış? Oğlum deli misiniz? Nasıl kaçırttınız yirmi tane deliyi?
Vallahi bilmiyorum. Şimdi saydığımda gördüm. Ne edecek doktor bey?
Dur telaşlanma. Bu olaydan kimsenin haberi olmaması lazım. Şehirde duyulursa panik olur ya.
Tamam doktor bey.
Aklıma bir fikir geldi. Sen şimdi şehre ineceksen, tren gibi çuf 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 yaparsan, onlar arkaya takılır alır gelirsen. Anladın mı?
Anladım doktor bey.
Hadi git. Bu söylediklerimi de kimseye söyleme. Ne oldu? Buldunuz mu yirmi deliyi?
Vallahi doktor bey, senin dediğin aynen yaptım. Şehire gittim. Lokomotif gibi çuf çuf diye diye dolaştım.
Ee?
Esi arkama beş yüz kişi takıldı. Aralarında bizim başhekim bile vardı.
Ne?